Herkese merhaba. Bu haftaki S P K bülteninde yeni bir şirketin daha halka arzı onaylandı. Bu videoda bu şirketin Barem Ambalaj'ın ve yapılacak halka arzın incelemesini gerçekleştireceğiz. Şirket ambalaj sektöründe faaliyet gösteriyor ve bu sektörde katma değere sahip, satılan ürüne, müşteriye, markaya yönelik tasarımların yapıldığı ürün grubu olan offset baskılı ambalajların üretimini gerçekleştiriyor. Bu üretim faaliyetleri Türkiye'nin üç farklı bölgesinde bulunan İzmir, Gaziantep ve Karaman'daki tesislerde yapılıyor. Şirket bu tesisler ile toplamda yıllık yüz bin ton üretim kapasitesine sahip. iki bin yirmi bir yılı genelinde yüzde kırk yedi nokta dokuz, bu yılın ilk çeyreğinde de yüzde kırk beş nokta altı kapasite kullanım oranıyla çalışılmış. Elde edilen hasılatın tamamına yakını bu üretilen kutuların satışından geliyor. Aynı zamanda üretimde kullanılmayan hurda kağıt ve karton satışları da ciroda yüzde dört paya sahip. Şirketin bir yandan yurt dışına satışları da bulunuyor. Ee, iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında faaliyetler yüzde on yedilik ihracat oranıyla gerçekleştirilmiş. Halka arzdan önce şirketin iki farklı ortağı bulunuyor. Recep Taşyanar ve Şenferiye Taşyanar. İkisinin de toplam sermayede eşit payı var. Ee, Halka arzdan sonra ise ikisinin de ortaklık oranı yüzde kırka düşecek ve şirketin yüzde yirmilik kısmı halka açık olmuş olacak. Şirketin finansal sonuçlarını inceleyelim. Ee, iki bin on dokuzda üç yüz dört milyon T L'lik bir hasılat var. iki bin yirmide artan iş hacmi ve ürün fiyatlarındaki artış ile birlikte ciro yüzde otuz altı büyüyerek dört yüz on iki milyon T L'ye ulaşmış. iki bin yirmi bir yılında ise yapılan makine ve ekipman yatırımlarının devreye alınmasıyla ürünlerin katma değerindeki artış, e, toplam hasılatta yüzde seksen yedi oranında büyümeyi beraberinde getirmiş. Öte yandan geçen senenin ilk çeyreğinde elde edilen yüz kırk bir nokta altı milyon T L'lik ciro da bu yıl üç yüz yetmiş buçuk milyon T L'ye yükselmiş. FAVÖK tarafına baktığımızda yine satışlarda olduğu gibi son iki yılda da büyüyen bir rakam var. iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında elde edilen FAVÖK'ler sırasıyla kırk beş nokta sekiz milyon, yetmiş iki nokta dört milyon ve yüz yetmiş dokuz nokta sekiz milyon T L. Ee, ayrıca geçen senenin ilk çeyreğinde elde edilen yirmi dört nokta yedi milyon T L'lik FAVÖK bu sene dört katının da üstüne çıkarak yüz üç nokta dört milyon T L olmuş. Ee, şirketin önceki senelerde yaptığı yeni makine ve modernizasyon yatırımlarından az önce bahsettim. Bu tabi cirodaki büyümenin yanı sıra karlılığa da pozitif yansımış. iki bin on dokuzda yüzde sekiz olan net kar marjı iki bin yirmide yüzde on bire, iki bin yirmi birde yüzde on altıya çıkmış. yüz yirmi iki milyon T L'lik bir net kar rakamı söz konusu. Bu oran iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde de yüzde yirmi dörde yükselmiş ve şirket geçtiğimiz senenin sonunda elde edilen toplam karın yüzde yetmiş ikisini bu çeyrekte elde etmiş. Biraz şirketin borçluk durumuna değinelim. Ee, net borç halka arzdan önce iki yüz seksen dört milyon T L, cari oranda bir altmış dokuz. Ee, halka arzda da şirketin kasasına net iki yüz elli beş milyon yedi yüz elli bin T L para girişi olması bekleniyor. Ee, böylelikle net borç yirmi sekiz nokta iki milyon T L'ye düşecek. Cari oranda iki kırk altıya yükselecek. Bir de çarpanlara bakacak olursak piyasa değeri bölü defter değeri halka arzdan önce ve sonrasında sırasıyla dört sıfır bir ve iki seksen yedi. Fiyat kazanç oranı halka arzdan önce sekiz seksen üç, halka arzdan sonra on otuz bire yükselecek. Firma değeri bölü FAVÖK de halka arzdan önce yedi otuz altı iken halka arzdan sonra yedi kırk iki olacak.
Gelelim halka arz bilgilerine. Aracı kurum bu halka arzda info yatırım olacak. üç milyonu ortak satışı olan, yedi buçuk milyonu da sermaye artırımından oluşan toplamda on buçuk milyon adet payın satışı eşit dağıtım ve borsada satış yöntemiyle gerçekleşecek. Bu payların fiyatı otuz altı lira. Halka arz büyüklüğü buna göre üç yüz yetmiş sekiz milyon T L olacak. Geçtiğimiz hafta eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşen O-Base bilgisayarının halka arzına üç yüz binin üstünde rekor katılım sağlanmıştı. Ee, bu halka arzda da katılım ortalama iki yüz elli bin seviyelerinde gerçekleşirse kişi başı kırk elli lot dağıtım mümkün olabilir. Yapılacak bu halka arzda şirketin iki yüz elli beş milyon yedi yüz elli bin T L net kazanç sağlayacağına değinmiştik. Ee, peki bu gelir nasıl kullanılacak? Biraz ona bakalım. yüzde elli beşlik kısmının işletme sermayesi ihtiyacı olarak ayrılması ve bununla ham madde alınması planlanıyor. Kalan yüzde kırk beşlik kısmıyla da kısa vadeli finansal borçların ödenmesi hedeflenmiş. Halka arz sonrasındaki süreç için verilen taahhütlere geçelim. Ee, öncelikle herhangi bir fiyat istikrarı işlemi planlanmamış. Ancak şirket ortakları halka arzdan sonraki beş işlem günü boyunca halka arz fiyatından günlük altı yüz bin lot alım emri girecek. Onun dışında şirket bir yıl süreyle bedelli sermaye artırımı gerçekleştirmeyecek ve yine bir yıl süreyle şirket ortakları pay satışı yapmayacak. Bir de iki bin yirmi iki yılı için mali performans garantisi verilmiş. E, fiyat tespit raporundaki şirket değerlemesinden ulaşabildiğimiz iki bin yirmi iki yılı geneli FAVÖK öngörüsü üç yüz kırk sekiz nokta üç milyon T L. Şayet bu tutarın altında kalınırsa, e, şirket ortakları tarafından aradaki fark oranında yatırımcılara ilave pay ihraç edilecek.